Merhaba. Bugünkü videonun konusu yemekte eş seçimi. Eş seçimi ve evlilik kararı vereceğiniz bir kişinin gereken özelliklere sahip olup olmadığını yemek masasında gözlemleyerek değerlendirebileceğimiz bazı noktalar şunlardır. bir. İletişim Becerileri. Düşüncelerini ve duygularını açıkça ifade edip etmediği, açıklık ve dürüstlüğünü, konuşulanları dinleyip dinlemediği, değişik görüşlere değer verip vermediği, dinleme yeteneğini gösterebilir. iki. Sosyal Beceriler. Diğer misafirlerle nasıl etkileşimde bulunduğu, nezaket ve saygı göstergeleri, diğerleriyle nasıl etkileşimde bulunduğunu, başkalarının duygularını anlama ve onlara karşı duyarlı olması empati yeteneğini gösterebilir. üç. Masa Adabı. Sofra adabına ne kadar dikkat ettiği, genel saygı ve nezaket anlayışını gösterebilir. Diğerlerine yardım etme isteği, destekleyici bir kişiliğe sahip olup olmadığını yansıtabilir. dört. Stres ve Kriz Yönetimi. Yemek sırasında beklenmedik durumlarda, örneğin yanlış siparişle nasıl başa çıktığı, stresli durumlar karşısında nasıl davrandığı, duygusal dayanıklılığını, stres ve kriz yönetimi yeteneğini gösterebilir. beş. Değerler ve İnançlar. Yemek seçimleri, beslenme tercihleri, örneğin vejetaryenlik, sağlıklı yiyecekler gibi yaşam tarzı ve değerleri hakkında ipuçları verebilir. Farklı yemeklere ve geleneklere karşı tutumu, açık fikirliliğini ve hoşgörüsünü gösterir. altı. Mizah Anlayışı. Mizah anlayışı ve eğlenceye olan yaklaşımı, gülmesi ve eğlenmesi, yaşamın zorluklarıyla başa çıkma yeteneğini yansıtabilir. Bu gözlemler bir kişinin kişisel özelliklerini ve potansiyel bir eş olarak nasıl bir uyum sağlayabileceğini anlamamıza yardımcı olabilir. Evet, bugünkü videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.